Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Siz istediniz, bizler yapıyoruz. Full body, ekipmansız, evde, bahçede, çimende, istediğiniz yerde yapabileceğiniz bir şey olacak. on dakika, on beş dakika en fazla sürecek. Tahminim sekiz dakika sürecek ama zamanlamayı açacağız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bize destek çıkmayı unutmayın. Şimdi fazla söze gerek kalmadan hemen videoya geçelim. İlk olarak ısınmamızı yapmamız lazım. Gerçekten çok e, yoğun bir idman olacak. O yüzden ısının, bütün kan dolaşımınız, kan dolaşımınız bütün vücudunuza yayılsın. elli tane bundan yapıyoruz. dört, beş, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bazıları ısınmada yorulacak çünkü gerçekten yoğun bir tempo sizleri bekliyor. Ama hiçbir zaman pes etmeyin. Neden başladığınız aklınıza gelsin. otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Şimdi hemen mountain climbers'a. dört, altı mesela. on, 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 on. Bırakmak yok. Sadece ısınma da. Isındırıyoruz. otuz tane mountain climbers yapacağız. Sağ ayak gitti geldi. Bir sayılıyor. otuz oldu. Şimdi ise sağ ayak kalkarken sol. iki, üç, yirmi tane bundan yapıyoruz. dört. Karın kaslarımızı aktive etmeye başladık bile. altı, yedi, sekiz, on, on, beş, on, bir. Evet, şimdi geri dönüyoruz. Bunu iki set daha tekrarlıyoruz. Şimdi karın kasımızı ve bütün vücudumuzu aktif edecek bir hareketle başlıyoruz. Isınmamız bittikten sonra el oturuşu diyoruz. L'ye benzeyeceksiniz. Yani vücudunuz L'ye benziyor. İsterseniz yumruk üstünüzde olun, isterseniz böyle olun. Neyse. Şu şekilde. Olduktan sonra popomuz yere temas etmiyor. otuz saniye. Her yerin aktif olduğunu hissedeceksiniz. Göğüs, omuz, triceps, karın kası çok fazla, ayaklar. Heh. Heh. Şimdi ise horse kick dediğimiz şeyi yapacağız. At gibi ayaklarımızı geri atacağız. Bir, iki, üç. Acayip güzel bir omuz hareketidir. Dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, Durmadan şimdi bu şekilde L pozisyonundayız ve omuzumuz için bu hareketi yapıyoruz. on beş. Eğer iyileşmek istiyorsanız, eğer kendinizi güçlendirmek, daha güzel bir görünüm yakalamak istiyorsanız hiçbir zaman yapmadığınız bir şey denemeniz lazım. Bunu her zaman deneyin. Her yerde işe yarayacak bir rutindir. Şimdi otuz saniye dinlenme var. Yani omuzu bütün bir süper set olarak bitirdik. Şimdi geçeceğimiz yer göğüs. Biraz önceki yaptığım harekette göğüs de vardı ama şimdi üst göğüse geçiyoruz. Evet, şimdi ise buna yoga pozu diyeceğiz. on beş tekrar var. Ee, göğsümüzü, üst göğsümüzü, orta göğsümüzü, alt göğsümüzü tamamen aktive edecek. Bir önceki pozisyonda gibiyiz. Kafamızla gidiyoruz, dalıyoruz. Sonra yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde. Şu sırada alt göğüs çalışıyor, orta göğüs çalışıyor. Bu sırada ise e, trisepsimiz çalışıyor, omzumuz çalışıyor. Push ederken de tamamen göğsümüz çalışıyor. Yani şöyle bir hareket izlemeniz lazım. Evet, on beş tekrar. on dört. on dört. on beş. on beş. Huh. Şimdi size yapacağım şey burpee yapıyoruz ama knee tuck'lı oluyor. Yani e, dizimizi tuck ediyoruz. Şu şekilde.
Şimdi hiç durmadan yapacağımız şey ise elimizle öne doğru geliyoruz. Bir push up yaptık. Geri geliyoruz. Bir. İki. Her geldiğinizde bir arttırıyorsunuz. Üç. Dört. Aşağı. Altı. Yedi. Beş. Sekiz. Dokuz. Son. Son. Neyiniz var? Neyiniz yok yapın. Bir. Yedi. Yere gitmek yok. Bitti. Uh. otuz saniye dinlenme. Evet, şimdi üst vücudumuz neredeyse bitti. Şimdi ayaklara geldik, bacaklara geldik. Bacaklardan sonra en son triceps yapacağım. Yüksek bir yer bulup yapmanız lazım. Ama şimdi bacakları başlayalım. yirmi tekrar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Huu! Yanmayı hissedin. Eğer yanmıyorsa demek ki yanlış yapıyorsunuz. On. Hey. Bir. Bu ayakla çöktük. Bu ayak bütün görevi yapıyor bakın. Bu ayağım kalktı bile. Arka ayağım kalkıyor bile bakın. Arka ayağım yerde değil. Bu ayakla kaldırıyoruz. Dört. Şimdi ise elli tane olduğumuz yerde koşuyor. Çek dizleri. Dört. Şimdi ise squat deadlift. Son hareket. Squat'ımızı yaptık. Yandan doğru. Ölünce dinleneceksin zaten. Ölünce yeterince uyuyabileceksin. Son olarak triceps'e bitiriyoruz. Şu şekilde olacak. Bu şekilde yapıyorsunuz. Tıpkı dumbbell'daki gibi. Dumbbell'da nasıl triceps çalışıyoruz?
on beş tane. üç tane daha kaldı. dört, iki, bir, son. Son. Bitti. Evet dostlar, cehennemden bir idman istediniz. Cehennemden, dumbbellsız, bench presssiz, sehpasız size bir idman gösterdim. Gerçekten çok farklı bir şekilde etki edecek size. Çok iyi efektini e, göreceksiniz vücudunuzda. Eğer çılgınsanız iki set yapabilirsiniz bunu. Yani gördüğüm, gösterdiğim her şeyi bir tane daha yapabilirsiniz. Eğer muhallebi çocuğu değilseniz ve de hakikaten cehenneme gidip gelmek istiyorsanız üç set yapıp bana yorumlarda nasıl hissettiğinizi söyleyebilirsiniz ama iki seti geçebileceğini düşündüğüm bir insan yok yani gerçekten. O yüzden deneyin. Bana nasıl olduğunu yorumlarda bildirin. Ve de videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Sizlerle başka videolarda görüşmek üzere. This is your goddamn full body gains up in this mother. Ege Fitness out. Peace out.